Evet. Arkadaşlar inelim bakalım aşağıya. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. BİRSEN'in Köy Hayatı. Haydi söyle. Seni nasıl sevdiğimi haydi söyle. yüz altmış yedi kişi olduk arkadaşlar. Lütfen. Samir, Azerbaycan'a çok selam olsun. Tokat Turhal'dan, Türkiye'mizden. Kocaman selam gönderiyorum. Hoş geldin Samir. Hamza Çakı, abla sana abone olacağım. Teşekkür ederim Hamza. Abone olursanız sevinirim. Çok sağ olun demiş Samir. Rica ederim, ne demek. Selamünaleyküm demiş Zeynep, aleyküm selam. Mehmet Mahallesi haritası sayfasındasınız demiş. <laughs> Oktay Gürbüz, hoş geldiniz Oktay Bey. Tokat Turhal'da herkese selam arkadaşlar. Las har demiş. Ne diyor?
Assalamun aleyküm demiş. Arayo demiş. Selam, ne haber demiş Berfin. Merhaba demiş Yüksel Yıldız, merhaba demiş. Tuna nasılsın demiş. Fadime abla nerelisin demiş. Toka, Tokat Turhallıyız arkadaşlar. Ben Sivas Ulaşlıyım. Hak'tan selamun aleyküm demiş. Oktay merhaba demiş. Saati açtı demiş. Ee, Yükselerde merhabalar demiş. Derya Kaya ne haber demiş. Nadir merhaba demiş. Berfin e, nerelisin demiş. Servet Yıldız Sü demiş. Neyse o sana. Selamun aleyküm abla, nasılsın? İnşallah iyisindir demiş Sultan. Abla Bayburt'a gelir misin demiş. Gelirim, kalp yap demiş Semra. Abla ben Aydınlıyım demiş. Aydın'a selam olsun. Neredes, neredesin demiş abla demiş. Ben Tokat Turhal'dayım. Damağımızda ye demiş. Merhaba demiş. Abla seni çok seviyorum demiş. Ben de sizi çok seviyorum. Selam Morebe demiş. Merhaba demiş. <clears throat> Kalp yap ne olur demiş. Selam demiş. Aa, kim bu? İlki sen misin? Ela sen misin? İkrade demiş. Merhaba demiş. Selam teyze demiş. Abla gelince mavi bina dört kat demiş. Selam abla. <laughs> Nasılsın abla? Abla seni seviyorum demiş. Kalp yap demiş. Sultan Sultan. Abla senin her yayınına giriyorum ve sana abone. Arkadaşlar niye videoma gelmiyorsunuz? Oo, dolmuş burası demiş. <clears throat> Ya, tanıyamadım ki. Ela sen misin? Be, ben, benim abla Ela. Ha, Ela'm hoş geldin, kurban olduğum. Abla Sebi çok seviyorum demiş. Merhaba demiş. Teyzem demiş. İrfan. Nurgülcüm hoş geldin. Merhaba, ne yapıyorsun ablam? İyiyim canım, sağ ol, teşekkür ederim. Ben de beğendim. Arkadaşlar üç noktaya tıklayarak beğenin ve kanalıma da abone olun. Servet Yıldız ben aka yapacaktım pardon demiş. beş yüz kişi var. <laughs> Like atmıyorlar. Atmıyorlar ki atmasınlar. Vallahi bu mübarek günde yüreğimi tüketiyorum. Bir beğeni bile yapmıyorsunuz ya. Allah'tan korkun. Abone de olmuyorsunuz. Beğeni de yapmıyorsunuz. Çok ayıp gerçekten. Kalp yap demiş. Ablan neredesin demiş. Seni çok seviyorum demiş. Seni Avusturya'dan sevgiler abla demiş. Buradan da Avusturya'ya selam olsun. Abla ne de ne desin demiş. Like demiş. Tokat Turhal'dayım. Abla ben yeni geldim. Siz oruç tutuyor musunuz demiş. Aynen öyle. <laughs> Belli olmuyor mu?
Ee, seni seviyorum abonenim demiş. Tutuyor demiş. Abla neredesin demiş Tuna Günden. E, nerede olacağım? Tokat Turhal'dayım. Selam demiş Havva. Aleyküm selam. Ben de geldim demiş Şevval. Hoş geldin Şevval'im. Abla hangi takımsın demiş. Fenerbahçeliyim. Abla seni çok seviyorum demiş Hacı. Te- teşekkür ederim. Üç nokta var. <coughs> Selamünaleyküm demiş. Merhaba. İlk defa canlınıza katılıyorum. Abone oldum demiş. Sağ olun. Nerelisin demiş. Tokat Turhallıyım. Oruç tek sen ne diyor? Ne diyor? Oruç tek sen mi tutuyorsun? Yok, hepimiz tutuyoruz çocuklar hariç. Abla lütfen bir kere kalp yap demiş. En sevdiğin renk demiş. Bir insan sa, insan bu kadar güzel olmaz demiş Rukiye. Teşekkür ederim Rukiye. Kalp yapmak, küfür yazmak. Evet aynen öyle arkadaşlar. Lütfen. Ben okumayacağım arkadaşlar artık. Ama e, burada bakacağım size.
Selamlar, sevgiler.
Selam sevgiler diyor Şevval sana.
Düşürün kıracağım telefonu.
Geçmiş olsun Ela, geçmiş olsun prensesim. Herkes hoş geldiniz demiş. Şevval demiş Defne. Ela'm geçmiş olsun. Niye başın ağrıyor? Çok mu yoruldun kızım?
Buradayım Nurgül'cüğüm. Teşekkür ederim. Kurban olsun ablan sana Nurgül'üm. Biz geziyoruz. Tura çıktık. Yıldız niye çıkıyorsun? Ne oldu? Neye kızdın? Sağ ol abla. Orucum okuldan yeni geldim. Beden vardı bir de sahura kalkmadım. Aa, tamam yavrum yat uyu. Sizi yaşlı kralımız demiş. Yeni gelenler hoş geldiniz demiş. Arkadaşlar okumakta zorlanıyorum. Kusura bakmayın, olur mu? Yani okuyamıyorum gerçekten. O kadar benim de başım ağrıyor. O kadar yorgun hissediyorum ki kendimi. Kime mod vermiş herkes? Defne kime kızdın yavrum? Bana mı soru sordun? Bir daha sor bakayım. Ya çok kafam ağrıyor kızlar. Vallahi bak var ya bak rengimden belki de bilirsiniz yani.
Ya Şevval şimdi çok sessiz ve sakin bir kız olduğu için yani e, kimseye e, değmez, dokunmaz. Ondan sonra güzel edebiyle e, sessizce girer, selamını verir, kimseyle işi olmaz. Herkesin hatırını sayar. Onun için herkes de mutludur. Ama e, gerçekten Şevval'in yani e, kimseye zarar verebileceğini düşünmüyorum ben. Yani şey diyor Şevval hani e, Gülhan abla da, Çeki abi de, ben de, ondan sonra bazı kişilerde daha şeyin var ya senin, modun var ya hani, onu soruyor herhalde. E, her kanalda modu var. Her kanala demek ki düzenli şekilde giriyor, düzenli şekilde çıkıyor. Ondan var. Benim bile her kanalda modum yok yani. Hı hı. Yani benim kanal ee, şöyle diyeyim ben sana. Yakında tanıyorum evet. Benim kanalım e, açılana kadar hep yanımdaydı Şevval benim. Kanalım açılana kadar hep yanımdaydı benim Şevval'im. Çiçeğim benim o. Ey anam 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 anam. Çok yoruluyorum arkadaşlar. Gözlerim falan baksanıza sarardı. Yoruldum yorgunum fazla gidemem. Neler etti kahır bana zulüm bana. Ne yapacaksın sana ne demiş? İstersem saygılı konuşmam demiş. Olsun, sen yine saygılı ol yavrum. İyiyim sağ ol Dilek, sen nasılsın? Günaydın abi. Gülhan'ın abla var. Hayal var. Evet evet, çok kişi var. Tatil olsun ablacığım var. Yani bir sürü kişi var. Evet, herkes seviyor seni Şevval, biliyorum. Canımın içi Şevval'im.
Ben de seni çok seviyorum Şevval. Enişten de diyor ki Şevval'i sevmeyen ölsün.
Ben de.
Şevval'im seni çok seviyorum. Nurgül seni de çok seviyorum. Ela'yı da çok seviyorum. Hepinizi, hepinizi çok seviyorum. Kaç beğeni olmuş Şevval? Bak görebiliyor musun? Beğeni kaç tane olmuş? Ben göremiyorum da. Ha, Nurgül diyor ki enişteye küstüm diyor.
Bana mı?
He.
Niye?
Beni sevmiyor, hiç benimle ilgili irtibat etmedi diyor.
Ay, kurban olurum sana. Sen nasıl sevmem Nurgül ya ben.
Anam, Nurgül seni de çok seviyormuş bak, gördün mü?
Aa, nasıl sevmem ben prenseslerimi.
Anam prenseslerimini.
Nurgül kaç yaşında Nurgül?
Nurgül sen kaç yaşındaydın? Nasılsın enişte, iyi misin diyor Şevval.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Mektup zarfı aldım. İçine para koyup para dağıtacağız.
Vallahi billahi.
Çeyrek altın koyacağız. Nurgül şey, Şevval.
Şevval.
Kaç yaşında bu bizim Nurgül ya küsmez.
Nurgülcüm kaç yaşındaydın Nurgül? Dokuz, dokuz. Benim kızımın prensesimin yaşında.
Ana benim benim prensesim, prensesim.
Prensesimizle yaşıt.
Prensesim benim de.
Seni çok seviyoruz, tamam mı?
Ya arkadaş.
Sen bizim aşkımızsın, prensesimiz, pamuk prensesimizsin.
Ya var sen, sen var gitmiyor var sen çıktın ya.
Tatlışım benim. Canımın içisin sen. Enişten seni çok seviyor. Üzülme sen. Şevval de diyor ki yirmi üç yaşındayım.
Kim Şevval'ı da seviyorum ya. Bu tarafa mı diyeceğim, bu tarafa mı?
Sen ilk aşkımızsın bizim.
Şevval'i de seviyor, Nurgül'ü de. Ya teşekkür ederim.
Nurgül de.
Ya enişteyi ben de çok seviyorum.
Herkesi seviyor, sizi daha çok seviyoruz.
E, Nurgül öyle demiş. Ben de enişteyi çok seviyorum.
Ne demek?
Ben de herkes seviyorum demiş.
Bizim Ahmet'i de seviyoruz ya. Ahmet nerelerde Şevval ya?
<laughs> Ahmet sabah geldi de.
Geç geç.
Enişten seni çok seviyor canımın içi.
Kim o?
Ha şimdi sana bir türkü söyler enişten.
Kim o? Daha sevilmeye ihtiyacı olan Şevval bebek.
Şevval mi şey mi Nurgül mü?
Yok Şevval.
Şevval yirmi üç yaşında ya.
Olsun, daha uzun sevilmeye ihtiyacı var Şevval'a.
He.
Şevval artık şimdi öteki bebek. Şevval şimdi
Ay dört mü olmuş Nurgül ya?
Şevval şimdi gelin adayı olduğu için daha çok sevilmeye ihtiyacı var.
Of. Ya hiç utanmıyorlar.
Ha.
dört, dört, dört beğeni yapmışlar ya. on dört bin kişi geliyor, dört beğeni yapıyor. Vallahi çok ayıp ya. Şu Özgürüz. E o zaman Şevval de diyor ki bir türkü söylesin bana diyor.
Şev Şevval ne istiyormuş Turbam?
Hangi türküyü istiyorsun Şevval söylesin.
Manda yuva yapmış süt dalına, amanım dalına.
Ana.
Yavrusunu sinek kapmış gördün mü? Amanım gördün mü?
Anam Nurgül'ün kardeşlerin biri yedi biri de altı yaşındaymış.
Gerçekten ay pir, prens mi prensesler mi?
Ee, o da dokuz yaşında. Abla. Abla o da abla. Enişte iyi ki varsın diyor Şevval.
Şevval. Sağ ol, sen de varsın. Ne söylüyor Şevval? Hmm, dere boyu da dar dediler Şevval. Dere boyu da dar dediler. Geçemezsin de zor dediler.
Şu cideden de bir güzel sevdim.
Ya.
Senin işin de Şevval zor dediler aman aman. Şu cideden de bir yar sevdim.
Beni Şevval'e götüreceksin değil mi?
Senin işin de zor dediler aman aman. Nasıl?
Beni Şevval'e götüreceksin mi?
Şevval'a götürürüm tabii götürürüm, ne demek. Kastamonu'ya derse oraya, İstanbul'a derse oraya. Yoksa Şevval buraya gelsin.
Tamam. Tamam.
Şevval bizim kızımız, prensesimiz. Hmm, dere boyudan asmayla sular gelir de dereleri de basmayla. Şu Kastamonu'dan da bir güzel sevdiğim de senin işin de zor dediler aman ama. Durnam başım darda benim, bir yaban diyarda benim. Durnam başım darda benim, belki bu diyarda benim. Benim bir sevdiğim var, gözden ıraklarda benim. Benim bir sevdiğim var, gözden ıraklarda. Çekerim durnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek anam, belki seneye. Çekerim durnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek anam, kaldı seneye.
Hepinizi çok seviyorum.
Başımı ne yedirdiler, yüzüm yere değdirdiler.
Şuraya
Başıma kar yağdırdılar, yaz ile baharda benim. Başıma kar yağdırdılar, yaz baharda benim.
Aynen Şevval'im, aynen.
Çekerim durnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek anam, kaldı seneye.
Vay vay.
Söyle aşkım söyle.
Şevval ya ne söyleyeceğim arkadaş.
Şevval'e söyle Şevval'e.
Şevval mı var bir tek orada?
Şey, herkes var. Bir on sekiz kişi var şurada.
Orada niye çatıdalar mı yerdeler?
Çatıdalar onlar çatıda. Be, be, bekliyorlar çatıda.
Bir taş attım pencereden dedi.
Tak dedi.
Gel gör kızım evde bak dedi.
Koyunlar da burada. Ana bu azaltmış ya koyunları.
Nerede koyunlar nerede? Nerede?
Azaltmış koyunları.
Ne ettin koyunlara?
Koyunlar içeride ya.
Ha kuz, kuzlacılar içeri aldı.
Bunlar ya.
Sen okur yazarlığın var mı? He?